Selamünaleyküm sevgili dostlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Sevgili dostlar, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Allah cümlenize iyilik versin. Sevgili dostlarım, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Kanalıma abone olduğunuz takdirde ben bu videoları çok büyük bir istekle çekiyorum. Her zaman söylüyorum zaten. Evet sevgili dostlarım, hem beğeni de atmayı unutmayın. Yorum da yapın inşallah. Eğer beğeniyorsanız paylaştıklarım bana yorum yapın. Evet sevgili dostlarım, bizim çeyiz sandığımızdan bugün bakayım neler çıkmış. Göstereyim size. Evet, bugün patik denilen, halk dilinde de çetik denilen, gördüğünüz gibi bu patikler çıktı bizim çeyiz sandığımızdan. Ben şimdi bugün size bu çeyiz şeyleri, patikleri tek tek gösterip sizinle paylaşacağım. Bu gördüğünüz ise şal sevgili dostlarım. Çok güzel bir şal. Böyle çiçekli bir şekilde işlenmiş. Evet. Şunlar da patik gördüğünüz gibi. Eğer vaktim yeterse hepsini tek tek göstereceğim. Tanıtacağım size sevgili dostlarım. Evet. Şöyle göstereyim. Bunlar da bebek patikleri. Minicik gördüğünüz gibi. Evet sevgili dostlarım. Şununla başlayayım. Bununla başlayayım. Evet, gördüğünüz gibi boncukla yapılmış. Boncuğu ipe diziyorsunuz. Yine yani. Arkasından da bu şekilde tam buradan başlanıyor. Çünkü bunları biz yaptık. Biliyorum çünkü. Şu burun kısmından başlanıyor. Ve böyle devam ediyor. Gördüğünüz gibi. Kırmızı yaptık bunu biz. Kırmızı kıyafetlerin altına. Böyle boncuklu bir patik sevgili dostlar. Gördüğünüz gibi. Evet. Evet sevgili dostlarım. Bu da ayrı bir güzellik. Gördüğünüz gibi. Bunu biz yapmadık. Bu şişle yapılıyor. Bu patikler 6 şişle ya da 5 şişle, yanlış hatırlamıyorsam. 5 şişle yapılan patik bunlar. Şöyle göstereyim modellerini. Bu da burundan başlanıyor benim anladığım kadarıyla. Ön kısımdan başlanıp topuğa kadar geliniyor. Bayağı bir zahmetli bir patik bu da sevgili dostlar. Sanırım 5 şişle örülüyor. Küçük küçük şişleri var. Onlarla örülüyor. Şöyle göstereyim. Evet. Bu da böyle çok güzel bir patik.
Evet sevgili dostlarım, bu da gördüğünüz gibi pembe ve lacivert. Aslında hafif yeşile bakıyor ama burada lacivert gibi çıkıyor telefonda. Bakın böyle. Bu da burnundan başlanıyor ve bu da sanırım 5 şişli örülen patiklerden. Evet, rengi de çok güzel gerçekten. Evet sevgili dostlarım, gördüğünüz gibi bu da tığ işi patik. Bu şekilde üstü taşlarla süslenmiş. Bu da burundan başlanıyor ama bu tığla örülüyor. Evet, bu tığla örülüyor. Şöyle daha iyi anlarsınız. Gördüğünüz gibi burundan başlanıyor. Ve bu da topuğa kadar gidiyor. Bu şekilde. Çok güzel, çok şık bir patik bu da. Üzeri taş işli. Bu aslında tabii yanlamaya duracaktı ama bunun örneğini gösterelim diye böyle yaptım. Evet sevgili dostlarım, ya da yine şişle örülmüş bir patik. Bu da burundan başlanıp gene 5 şişle örülmüş. Şöyle göstereyim. Sanırım bu kiraz modeli. Evet, kiraza benziyorlar çünkü içindeki çiçekler. Kiraz modeli. Bu da çok güzel. Yani gerçekten çok mahir bizim hanımlarımız. O kadar sanatkarlar ki ne kadar güzel yapmışlar yani. Maşallah, barikallah. Evet sevgili dostlarım, bu da çok güzel. Bu da şişle yapılmış. Sanki hazır gibi. Acaba hazır mı? Onu da bilemiyorum yani. Ama yapan kişi gerçekten bunu hazır gibi yapmış. <clears throat> Bu da çok marifetli bir şey. Bir de simli. Simli bir yünle örülmüş. Yani yünü simli. Ama şuradaki sanata baksanıza, bu nasıl örülmüş. Şurada bir iş çıkartılmış ki yani çok kolay olmasa gerek. Sevgili dostlar, çok güzel bir patik bu da. Evet sevgili dostlarım, bu da çok güzel bir yeşil. Bu tığla örülmüş. Burundan başlanıp öyle gelmiş. Bu da yine boncuk, pembe boncukları var. Şöyle göstereyim. Boncuklar yine diziliyor. Bunları biz yaptık. Bunları bilebiliyorum da öbürküleri biz yapmadık. Tığ işi böyle örülüyor. Şöyle göstereyim size. Güzel bir yeşil yapılmış. Yani yeşil bir kazakla, yelekle kombine edilsin diye.
Evet sevgili dostlarım. Bu da çok güzel yine gördüğünüz gibi siyah üzerine yapıldı. Bunu da ben örmüştüm biliyorum çünkü. Bakın böyle bu, anlayabilirsiniz diye söyleyeyim. Üzerine de taşlar. Bu biraz daha baharlık bir patik yani. Çünkü açık şu yanları gördüğünüz gibi. Evet. Biraz daha bahar aylarında giyilebilir. Çünkü yanları açık. Açık ayakkabı gibi duruyor. Siyah üzerine taşlı bir patik. Evet, bu da çok şık. Evet sevgili dostlarım. Bu da mavi taşlarla işlenmiş yine. Bunu da ben yaptım. Bu da şu şekilde göstereyim size. Bakın. Böyle kenarları açık bunun da. Evet. Şurası da arka kısmı. Burada bağcıkları var. Evet, şöyle göstereyim sevgili dostlar. Bu da çok şık, çok güzel bir patik. Şöyle mavi kıyafetlerle giyilebilir. Bizim Bartın'da var yani patik hala da kullanılıyor bayanlar arasında. Çünkü rahat oluyor, terlik zor oluyor. Çantada yer tutuyor ama patik çantada yer tutmuyor. Hemen çantanı koyuveriyorsun. Gittiğin yerde ayağın üşüdüğü zaman ne yapıyorsun? Patiğini giyiveriyorsun. Evet sevgili dostlarım, bu da yine siyaha çalışılmış. Bunu da biz ördük. Daha doğrusu bunu ben ördüm. Bakın bunu da böyle altın sarısı boncuklar geçirdik şeye. Yine ondan sonra da bu şekilde ördük. Tığ bu da. Burundan başlanıyor. Evet. Tığla burundan başlayıp arkaya kadar gidiyor. Şu boğumu iyi ayarlamanız lazım ki ayak rahatsız olmasın. Evet. Bu da böyle sevgili dostlar. Evet. Bu da çanta şeklinde bir patik. Ben bunu gördüğümde çok şaşırmıştım arkadaşın ayağında. Bu tığla ama pardon bu şişle örülüyor. Nereden başlanıyor bakın. Buradan başlanıyor. Buradan başlanıp haroşa olarak buraya kadar gidiyor. Yine ipe şey geçiriyorsunuz yine. Boncuk geçiriyorsunuz şu şekilde. Boncuğu içinde bu şekilde örüyorsunuz sevgili dostlar. Bu nasıl giyiliyor peki? Şimdi bunu şu kısmı topuğa, bu kısmı da öne geliyor. Şu şekilde açılıyor bu. Bakın şöyle. Çok esnek çünkü bu. Lastik yapıldığı için. Ön kısmı böyle getiriliyor. Şöyle. Öbür kısmı da topuğa geliyor. Bunu da ayaktan bağcık olarak geçiriyorsunuz. Bir arkaya, bir iki tarafa. Bunlar da şurada ön kısımda kalıyorlar ayağın. Aslında bir ayakta göstermek isterdim ama Şu anda maalesef anca bu şekilde anlatabiliyorum. Çok merak ederseniz yorumlarda anlatın, sorun. Ben bir short yapabilirim yani. Bunlardan gösterebilirim yani bir ayakta. Evet, bunlar da çanta patik deniyor. Bunlar buradan başlanıp şişle örülüyor. Burası da lastik. Evet sevgili dostlarım. Ondan bir tane daha var burada. Onu da göstereyim bari. Bakın. Ben örmüştüm bunları ama çok kolay değil inanın. Sürekli sayarak örüyorsunuz yani. Çok kolay değil. Çok zor oldu hatta. İnanın çok zor oldu. Ben ya da bana zor geldi bilmiyorum. Evet sevgili dostlarım. Yine çok meşakkatli bir patik daha. Ama bilenlere göre her şey kolay da. Bilmeyene göre meşakkatli oluyor. Bilene her şey kolay. Bu da gene burundan başlanıp öyle gidiyor. Ay hiç de kolay olacağını sanmıyorum. Yani şu ipleri attırması değil mi? Hepsini sayarak hesaplaması çok kolay değil yani inanın. Bu da çok güzel bir çetik. Bizim geleneksel patiklerimizden bunlar. Yani şimdi şunlar modernize edilmiş patikler. Bunlar. Şunlar da modernize edilmişler. Ama bunlar geleneksel şişle. 5 şişle ya da 6 şişleme bilemiyorum. Bilen varsa bana yorumlarda yazsın. Evet sevgili dostlarım, bu da lacivert. Üzerine bejle çalışılmış. Lale tarzı sanki. Şunun tarzı neydi ki? Bu da değişik bir şey. Evet, bu da böyle. Bu da gene burundan başlanıyor. Bu da şişle. 5-6 şişle örülüyor. İşte bunu, şu bilek boğumunu çok iyi ayarlamak lazım. Ayağı rahatsız ediyor çünkü. Eğer bilek boğumu ayarlanmazsa. Böyle bir çetik patik bu da sevgili dostlar. Bu da çorap. Yani bizim milletimiz çorap dahi örmüş bakın. Bu da çorap sevgili dostlarım. Evet, şöyle göstereyim. Boncuk. Bunu da boncuk geçirmişler ipe. Böyle şekilde çorap örmüşler. Bu çorap rengi de çok güzel. Evet. Evet sevgili dostlarım. Bunlar da anacığım benim artan yeten yünlerden yapmış bebek <laughs> bebek patikleri. Çok şirinler, çok tatlılar. Bakın ne kadar güzel yapmış. Demek ki o kırmızı patiklerden yün artmış. Annem bunları böyle kız çocuğu için yapmış. Çok güzeller. Bakın. Çok şirinler. Evet sevgili dostlarım, şunu da göstereyim. Es geçmeyeyim. Evet, bu da büyük bir emek verilmiş bir patik. Neden? Çünkü çok arada ip oynanmış yani. İp oynandıkça tabii emek artıyor. Bu da burundan başlamış. Gördüğünüz gibi.
Topuğa kadar gitmiş. Bu da şiş. Yine şunu da göstereyim. Bunun rengini çok beğendim. Bu yapılmış gelmiştir. Bunu annem süslemiştir. Benim annem süslemeyi çok seviyor. Bakın böyle üzerine güzel süslemiş. Eflatun üzerine pembeyle süslemiş. Çok güzel olmuş sevgili dostlarım. Bu da yine burundan başlanıp arkada topukta. Evet sevgili dostlarım, bu da gördüğünüz gibi şal. Çok mahir, sanatkar bir ablam var. O yapıvermişti, bana hediye yapmıştı. Örümcek galiba, örümcek bunun tığla yapılıyor. Örümcekten yapılıyor. Bu renkli ipler oluyor ya bu şekilde. Onunla yapılmış. Ve bu gülleri de nasıl yapıyor, buraya araya koyuyor. İnanın ben bilmiyorum. Ama çok harika yapmış değil mi? Ben çok beğendim. Siz ne dersiniz? Gerçekten çok güzel. Bakın. Daha açılıyor bu şekilde. Büyük yani. Ancak bu kadarını gösterebiliyorum buradan. Ama çok güzel bir şal yani. O zaten çok güzel şallar örüyor. Müthiş güzel örüyor. Eli çok güzel. Ablamızın. Evet sevgili dostlarım. Şunu da göstereyim acelece. <laughs> Evet sevgili dostlarım, bir başka videoda buluşmak dileğiyle bol örgülü günler diliyorum.